Arkadaşlar hepinize merhabalar öncelikle. Bu videomuzda siz aracımız bu arada Peugeot 207. Aracınızda stop etme sorunu varsa veya dalgalanma varsa arkadaşlar, çekişte düşüklük yaşıyorsanız yağ basınç sensörünü kontrol etmenizde, temizlemenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi size yağ basınç sensörünü ne şekilde yapacağınızı kısaca anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle bize lazım olan şöyle küçük bir alyan arkadaşlar. Şu dişe yarayacak kadar bir alyan. Alyanı yeterli lokmamız olmadığı için penseyle çevirmek suretiyle arkadaşlar gevşetiyoruz. Vidasını yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Zaten küçük bir vida gördüğünüz gibi. Sensörü yerinden çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Uzun zaman kullanılmadığı için görüyorsunuz. Sensör tamamen yağ içerisinde. Sensörün durumunu görüyorsunuz. Tamamen yağ içerisinde kalmış durumda. Simsiyah olmuş durumda.